Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Altınkum'da denize yüz elli metre mesafede bulunan üç artı bir bahçeli dubleks bir daire incelemeye geldik. Öncelikle dairemizin e, salonun e, karşısındaki kapalı balkon bölümündeyiz. Bu cephemiz ön tarafa doğru, sokak kısmına doğru bakmakta. Gördüğünüz gibi balkon alanımız daha sonrasında e, çatı yapılarak kapalı bir balkon haline e, dönüştürülmüş. Burada çok güzel bir şekilde hem güneşi gördüğü için hem e, balkon amaçlı da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda salon e, salon gayet büyük. Tabii salondan dışarı e, bir yemek masası koyarak burada çok rahat bir şekilde salon olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi sal-, e, balkon kısmını tamamladıktan sonra salonun içerisine geçelim. Salonumuz gayet büyük. Geniş bir oturma grubu, e, geniş bir T V ünitesi koyabileceğiniz e, kadar eşyalarınızı çok rahat sığdırabileceğiniz şekilde oldukça büyük bir salon alanımız var. Burayı tamamladıktan sonra dairemizin e, antre kısmına doğru çıkıyorum. Öncelikle sol tarafta çelik kapımız yer alıyor. E, çelik kapıdan girdikten sonra e, üst katta ayrı mutfağımız, salonumuz ve bir tuvaletimiz yer alıyor. Buradan alt kata indiğimizde yatak odaları alt katta yer alıyor. Onları tek tek şimdi sırasıyla göstereceğiz. Mutfak kısmına geçiş yapıyorum. Mutfak bölümümüz hem ayrı mutfak olması yönünden tabii e, dairenin kullanım alanı oldukça geniş. Mutfak içinde gayet yeterli büyüklükte bir alan burada bırakılmış ve aynı zamanda mutfak dolapları, tezgah kısmı oldukça yeni. Herhangi bir masraf veya e, tamir tadilat gerekmeden çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir mutfak alanımız burada var. <clears throat> Mutfak bölümünü tamamladıktan sonra alt kata doğru ilerleyelim. Öncelikle yarım kat aşağı indikten sonra burada gündelik kullanım için düşünülmüş olan bir tuvalet alanımız yer alıyor. Hemen aşağı tarafa doğru merdivenlerden ilerliyorum. Alt kata geldikten sonra ise sol tarafta bir oda, hemen karşıda ve sağ tarafta bir oda ve orta kısımda bir e, ortak kullanım alanlı banyomuz yer alıyor. Şimdi birinci odamıza geçiş yaptıktan sonra birinci odamız arka taraftan bahçeye doğru çıkabileceğimiz ve aynı zamanda küçük bir balkon olarak kullanabileceğimiz, hemen şöyle gösterelim. Küçük bir balkon alanı ve bahçeye çıkış yapabileceğimiz bölüm burada yer alıyor. Bu odayı çocuk odası olarak, misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi birazdan göstereceğim odalarım daha da büyük olmuş olacak. Alt katta bulunan ortak kullanım alanını banyomuzu sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içerideki seramikler, duşakabin, e, lavabo, klozet ve burada kullanılan kapaklı dolaplarımız oldukça yeni. Şöyle gösterelim. Çamaşır makinesi alanımız, termosifon alanımız ve diğer e, dolap içlerinde, içlerine ise deterjanlarınızı, temizlik malzemelerinizi koyabileceğiniz ve aynı zamanda içeride adım atarken geniş bir e, metrekare burada size sunulmuş. Banyo alanı gayet yeterli büyüklükte.
Evet, dairemizin ikinci yatak odası bu şekilde dikdörtgen formda. Burada da yine istenilirse bir e, tek kişilik yatak baza başlık, bir gardırop ve bir çalışma masası gibi e, eşyalarınızı dizayn edebileceğiniz gayet yeterli büyüklükte. Yaklaşık olarak söylemem gerekirse on dört ila on beş metrekare arasında bir buranın e, genişliği var. Şimdi son olarak e, üçüncü odamıza doğru çıkış yapıyorum ve burası en büyük yatak odası olarak düşünebilirsiniz. Burası çift kişilik yatağınızı, gardırobunuzı, komodinlerinizi, şifonyerlerinizi oldukça rahat bir şekilde yerleştirebileceğiniz, aynı zamanda ön cepheye doğru bakmakta olan geniş bir kullanım alanı olan yatak odamız bu şekilde. Burasının yaklaşık büyüklüğü on sekiz ile yirmi metrekare arasında bir e, genişliğimiz burada, metre, net kullanım alanı metrekaremiz burada yer alıyor. Tabii ön cepheye bakması ayrı bir avantaj ki istenilirse diğer yatak odasından ön taraftaki bahçe bölümüne bir çıkış kapısı açılabilir. Şu an bahçeye çıkışlarımız arka cepheden doğru yapılıyor. Hem ön tarafta küçük bir bahçe alanımız hem arka tarafta yine küçük bir bahçe alanımız burada yer alıyor. Şu an tabii bulunduğumuz konum Altınkum sahiline yüz elli metre mesafede olduğunu söylemiştik. Burayı çok rahat bir şekilde kiralamaya verebilirsiniz. Yazlık amaçlı kullanabilirsiniz. Yine yaz kış kullandığınızda ise tüm alışveriş, restoran, toplu taşıma ve okullar bölgesine oldukça yakın olacaktır. Tekrar buradan üst kata doğru çıktığımızda salon bölümüne doğru geçmiş oluyoruz. Benim bu daireyle alakalı sizlere bahsetmek istediğim konular bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dairemizi yerinde gezip gördüğünüzde daha net büyük olduğunu, kullanım alanının ne kadar geniş olduğunu daha net anlayabilirsiniz. Bununla alakalı sormak istediğiniz tüm soruları aşağıda yazan cep telefonu numaralarından bizlere iletebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.